Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topunda şampiyonlarda iki maç atıp videoyu bitirip hemen yüklemek istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır hiç kanalıma videoda atmıyordum. Arkadaşlar benim asıl kuyruğum bu ama daha demin sürpriz çantadan bu çıktı. Şimdi iki maç şampiyonlarda atacağım. İlk maçımıza girelim arkadaşlar. Fantastik 150 saniye. Çok fazla ve ayrıyetten çok da yani UMO 200 2722 27 pardon. UMO 2727. İlk golümüzü yazıyoruz. Hacı sana ne oluyor? Hacı sana ne oluyor? Hacı yaz onu, ikinci gol. Bir ilginçlik var. Dur bir dakika. Dur bir dakika dur. Bir dakika dur abi, atma. Bir dakika dur lan. Abi şu an şu maske yani avatara çok güzel gitmemiş mi ya? Arkadaşlar burada dışarıda başka. Bu arada maçımızı 4-2 yapıyoruz. O 27 attı arkadaşımıza. Arkadaşlar bizden fazla çıkmayın. Sadece kart yiyince çıkmaya dikkat gösterin. Atamadı. Özel gücü boşuna gitti. 5-2 oluyor. Özel güçle golünü yazıyor Romo 2727. Artık çok güzel be. 6-3 ikinci maçı da yapacağım arkadaşlar. Direktmen sonradan yükleyeceğim. Adam bağlantısını kesiyor arkadaşlar. Abi kesme, oynuyorduk ne güzel ya. Bu avatarı da nasıl, bu seti nasıl yaptı? Lan bu kadar kötü oynuyor, bu seti nasıl yaptı? Öf. Arkadaşlar rakibimiz bizden korkuyor ve ondan kaçıyor. Şimdi bir maça daha gireceğiz şimdi. B J K B R K D N D R.
Quaresma'yı almış. Buz tacını almış. Ve yıldız ve 3 toplu bir forma almış. Kuyruk tercih etmemiş. Ricardo Quaresma versus Ronaldo. Abi bu ilk golü ben hemen yazıyorum var ya. İlk golü ben yazıyorum nedense eskiden. Abi ya üf, bir adam bilirsiniz. Lütfen, çok sevineceğim İzmo'ya. Ya ciddi bak, adamın yani belki şu an ilk baştan kötü oynuyormuş gibi yapıyordur falan filan ama abi ciddiyim yani böyle beni yensinler değil de yani zevkli maç çıkarmak istiyorlar. Al şimdi adam yani bağlantı kesiyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar maç başlayalı 20-30 saniye oluyor. 6 tane falan atıyorum ben adamlara. Arkadaşlar daha demin gördüğünüz maçtaki gibi özel güç alıyorum. Klon kaleci, buzlanma büyük kale alıyorum ve bunların hiçbirini kullanmıyorum. Bir dahaki el bu el paramız yetmiyordu arkadaşlar. Bir de fantastik girmememin sebebi de oydu birazdan. Biraz da ona kaynaklanıyordu. Eğer diğerki video parayı biriktireceğim arkadaşlar. Biraz kombin falan yaptım. Çıktı yani sürpriz çantadan. 9-3 arkadaşım, şimdi sen kendini biraz geliştirmen lazım. Arkadaşlar bu arada benim adım Baran yani bunu söyleyeyim. Biliyorsunuz zaten, bilen bilir. Çarımın hesabı niye Denix Loli diye yani gözüküyor derseniz, yani ben bu çarı satın aldım arkadaşlar. Yani satın aldım dediğim bir arkadaşım bana beleşten yani kullan dedi. Ben de kullandım, kastım yani. İlk başta Deadpool falan vardı arkadaşlar. Sonra Flash'ı falan aldım. Efsane çardı arkadaşlar. Bu 3'e uzatsak mı acaba? Yoksa 2 maç mı kalsa? 3'e uzatacağım arkadaşlar. Çünkü adam her golü yiyor abi ya. O zaman açıkçası ben sana öyle diyeyim. Yani 15'e 8, 16 sana 8 fark. Yani bir de 15 saniye kalmış, tamam mı? 3 özel gücüm de hala full, hala yenebileceğini zannediyor.
Abi peki bunlar ne? Bu kadar parayı nereden buluyor da bu kombini yapıyor ya? 20 19'da 9. 20'ye 9. Helal abi, çok güzel oynuyordu. Tam bir şampiyon. Bu arkadaşımız tam bir şampiyon. 49 binde de para kalıyor bak. Şuraya bak. Rezalet. Görüyor musun? Bende de bir tane var yani. Liralarla kaçırıyorum. Ya 1000 falan değil. Polo 34. Hatta arkadaşımız şampiyonlarda 3'te 3 yapmak. Genelde ben zaten şampiyonlar giriyorum ve ya bunu yapıyorum ama videoda video çekemiyorum, çekmiyorum. O adam da ilk golünü yazdı. Bir dakika dur lan. Boğazım hafif ağrır gibi oldu, bekle. Yazarız golü böyle. <clears throat> Arkadaşlar, yani şu an videonun enerjisini düşürmek istemiyorum. Bu arkadaş da yani böyle hafif, yani hafif iyi gibi gözüküyor. Yani böyle çok fena da değil. Ama ya garanti demeyeyim de yenmeye çalışacağız yani. Arkadaşlar bu arada şunu yapmayın. En son videom benim çok önceden de, büyük ihtimal onu da silelim. Çok noob çekmiştim. Yani çok noob çekmiştim dediğim yani çok kötü oynuyordum oralar. Bir de yani bu hali bayağı bir farklı. 7-5 yapıyor. Golümüzü yazıyoruz arkadaşlar. 8-5, 9-5 yapıyoruz. Arkadaşlar gerçekten şu an bak şarj saat 1.38, şarjım da 26, 1.38 yani 1.30'da video çekiyorum şu an. Hemen yükleyeceğim ve yani arkadaşlar bu arada yaz yani bizde yani arkadaşlar. Garantisini vereyim.
Hatta arkadaşlar bu arada artık buz çok zor kırılıyor. Yine özel güç kullanmıyorum. Oh, bir golünü atıyor. Polo 34. Polo 34. Aha. Gole izin vermedik ve hadi oğlum. Hadi oğlum. Helal my friends. Zıplasana be klon. Dur. Hadi at lan. Atabildiğin kadar gol at bana. Hadi at. Re re re. Onu 13'e 10 yendik arkadaşlar. Sıralamada kasıyorum. Bir maç skorunu göstereceğim. Arkadaşlar bu skoru da arkadaşlar yine bağlantı hızınız bu odada maç yapmaya uygun değil dedi. Zaten 3'te 3 yaptık. Yani yeter. 10 dakikada video olmuş zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani geri döndük ama bundan sonra yani efsane bir geri dönüş olacak. Bu video çok özel değildi. Yani biraz heyecanlıydım çünkü uzun zamandır ilk defa video çekiyorum. 61 bin para kastım. Şampiyonlarda 3'te 3 yapıp. Bu arada arkadaşlar yani like atın, yorum atın, isteklerinizi söyleyin. Şu an gerçekten abonemiz çok az. Abone de olun. Neyse arkadaşlar yani görüşürüz. Bay bay diyeyim. Yani şöyle bir sağlam like gelirse iyi olur ya. Görüşürüz arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. Ve kanalıma abone olun. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bu benim bireysel kanalım arkadaşlar.